Evet arkadaşlar, yeni bir YouTube videosu daha birlikteyiz. İkon ruletinin ikinci bölümü olacak. Ee, çok heyecanlıyım. Gece bitirdim, hadi dedim sabah çekeyim ee, S B C'yi. Şimdi şöyle, zaten Timothy, Timothy Year için çok fazla paket biriktirmiştim. Bu biriktirdiğim paketlerden bir şeyler açarsam hani S B C'ye veya şeye saklarım diyordum. Çok bir şey çıkmadı ama satılamaz her şeyi sakladım. Sonra yeni gelen şeyleri de yaptık. Ee, hemen göstereyim. Yeni gelen yükseltme S B C'lerini de yaptıktan sonra arkadaşlar şu heh, premium ve normalleri yaparak kulübümde hep yüksek overall'lı kartlar tuttum. <clears throat> üç tane kadroyu bedavaya bitirdim. Sadece son kadroya bir otuz kırk K harcadım yaklaşık. otuz bin falan harcadım ve ilk on birden iki tane oyuncuyu koymaya karar verdim. E, çünkü artık onlarla vedalaşma zamanı geldi gibi duruyor. Şunu favorilerden çıkaralım. Uğursuzluk getiriyor hep. Evet, sona kadar gideceğiz. Evet. Şu an şu üç kadroyu bedavaya bitirdim ki bayağı fazla kart vardı kulüpte. Bu kadroya otuz bin falan harcadım yanlışım yoksa ve e, bununla birlikte bir de Kleiber'le Robben'i yolluyoruz. Kendilerine teşekkür ediyorum. yüz on üç maç yapmışım Kleiber'le. Robben'le de yüz on üç maç. <laughs> Birlikte geldiler zaten. otuz altı gol otuz bir asist. Arjen Robben. Evet, bunu da yolladık. Ya Duncan'ı düşündüm tutsam mı diye de çok bir anlamı yok benim için. İlk on birime hiçbir zaman gelemeyeceği için çok önemli değil. Orta saha yedek kart çok sokmuyorum. <clears throat> Evet, şimdi bu arada video beğenip kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi Suarez de gitti. Kadroyu da bir göstereyim, kadronun son durumunu. Evet, kadronun son durumu bu. Yani buraya neler eklenir, ne olur bilmiyorum. Evet, çok fazla kart yok gördüğünüz gibi. Şimdi zaten şuraya herhangi bir kaleci gelir. Burası basit. Buraya şey gelecek, şu arkadaş gelecek. Onun dikkatli gidiyorum, onu kaçırmam, merak etmeyin. Ee, evet, kırk dört bin puanı kalmış. Bu Emerson gelecek oraya. Sorunlarımızı çözecek. Emerson geleceği zaman Diego Carlos da full kimya alacak tabii. Ne çıkacağına da bağlı bu şeyden. Şuraya bakın. Mane'yi buraya kaydırıp her zaman bir ikonla hücumda ve orta sahada yerim var. Orta sahada gelirse üçlü orta sahaya dönerim. Hücum gelirse zaten kusursuz olur benim için. <clears throat> Kanat da olur. Yeter ki kullanılabilir biri gelsin artık. Ee, ikon ruleti yapacağız. Bilmeyenler için konsey de deniyormuş herhalde. Şöyle olacak. Basacağım. Sırtımı döneceğim. Görmeyeceğim. Yollayacağım. Siz o yolladığım kısmı siz de görmeyeceksiniz. Montajda çünkü orayı ben de şey yapacağım arkadaşlar. Ee, kapatacağım. Hiç kimse bilmiyor olacak yani ee, şeyi. Sonra da te- tek tek ülkelere baka baka öğrenmeye çalışacağız arkadaşlar. Ee, çok uzatmaya gerek yok. Artık başlayalım istiyorsanız. Sırtımı döndüm. Yolladım. İnşallah bir şey batırmam.
Şu an çarpıya basıyorum. Durmadan yolluyorum şu an. İnşallah olmuştur. Evet artık. Heh, güzel. Evet. Şimdi <clears throat> ne yapıyoruz? Transferler. Transfer listesi. Şimdi kulüpte hali hazır ikonları düşünürsek sadece şey var zaten. Blanc ve Del Piero var. O yüzden de İtalya ve Fransa bayraklarından sonra geleceğimiz için çok dert etmemize gerek yok bunu. Şimdi ligi ikon yaptık. Ülkelere geldik. Şimdi bu sefer abi öyle yapma. Kötü ülkelerden başla yazanlar oldu çok fazla. Şimdi T harfinden başlayıp en iyi dokuzuncu ülkeye kadar gideceğiz ama şeyden başlamak istiyorum. Ben çok korkuyorum. Şu an nedense e, İsviçre, şey İsveç'ten Larsson çıkacak gibi bir rüya gördüm <laughs> gece. İnşallah gerçek değildir. Evet bakalım. Şevşenko mu? Değil. Güzel. Şevşenko değil. Of böyle de çok kötü bir şey çıkacak gibi hissediyorum ya. Bakalım atladığımız bir şey var mı? Yok. Devam. Senegal. Şimdi geçen şeyi karıştırdım. Eto'yu karıştırdım. Eto, Kamerun falan Senegal işleri karıştı. Bir bakalım buralara yok. Senegal'de de yok. Ay ay. Çok gergin böyle ya. Devam. Portekiz'i açmıyoruz tabii. Büyük ülkeleri sonra bakıyoruz. Hacı olmasın ya. Güzel. Böyle basıyorum da çok şey olacak gibi hissediyorum. Başımıza bir iş gelecek gibi. Rusya'yı unutmuşum geçen, iyi hatırlatmışsınız. Yaşın var. Yaşın da değil. Tamam. <clears throat> Ay çok gerginim. Şimdi Mexico. Hugo Sanchez ve El Matador var burada. Değil. Devam. Biraz daha yavaş basmam lazım galiba. Oyuncunun adını söyleyemeden tuşa basıyorum meraktan. Okocha olmasın ya. Okocha lütfen olmasın. Okocha'ya hiç ihtiyacım yok şu an. Oh. İnşallah büyük ülkelerde olur. <clears throat> Ya büyük ülkelere kalması da böyle kesin iyi bir şey çıkacağını şey yapmıyor. Petit metit bir sürü şey var. Ee, Hırvatistan'da Şuker var sanırım. Çek miydi o ya? Neyse devam. Ay bu bizi çok üzer. Bu bizi var ya harcar bitirir ya Rokin. Ama bu bizi delirtir. Bu bizi var ya muhteşem yapar. Hadi be Dalglish. Ah, Dalglish de değil. Vallahi senin sonuna kadar kullandım Dalglish'i. Allah işte bundan çok korkuyorum. Rüyamda gördüm. Oh. Gerçekten rüyamda Larsson çıkıyordu videodan. <clears throat> Evet devam.
Hayır. Hayır. Güzel. Nakata ile uğraşamam gerçekten bu yaştan sonra. yedinci mi ne sekizinci şeyimi yapıyorum. İkon S B C'si. George Best lütfen. Ama çıkmaz yani. Çıksa zaten rahat ederiz. Ne çok varmış K harfinde ya. Devam. <clears throat> Allah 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 Laudrup. Allah. Aa, sıfırladım heyecandan. Bir dakika. Laudrup'tan çok korkuyorum. Huh. Giderek en iyi dokuz ülkeye yaklaştık. Drogba mı yoksa? Yoksa Drogba mı? Olmasın ya. Hop. Finlandiya, Fransa. Ay Litmanen de olmasın ya lütfen. Oh. Ian Rush. O da gitti. Heyecanlanmaya başladım. İnceden heyecanlanmaya başladım. Büyük ülkelere doğru gidiyoruz. Ee, Essien. Gelmese iyi olur. Essien'le çok işim yok. Güzel. <clears throat> Evet. C harfindeyiz. <clears throat> Burada bir şey var. Nedved var. Pavel Nedved. O da yok. Of, gerildim. Ay, Brezilya şöyle çat diye Brezilya basasım var. Ee, şeyi kabul ederim herhalde ya. Stoichkov çok kötü değil. Kötü orta şeker denebilir. O da değil. Büyük harflere doğru gidiyoruz. Büyük ülkelere doğru gidiyoruz arkadaşlar. A harfi. Burada var mı kötü ülke? Bence yok. İnşallah atlamamışımdır büyük bir ülkeyi. Şimdi en büyük korkum her zaman klasik lanet İngiltere'den çok korkuyorum. Oh! Uh! Oh! Şimdi işler ilginç bir noktaya gelmeye başladı. Eğer bir hata yapıp kötü bir ülkeyi atlamadıysam şu an karşımızda Arjantin, Brezilya, Fransa, Almanya, Hollanda, İtalya, Portekiz, İspanya. Yani nedense Brezilya'yı, ya belki de en iyi ülke Brezilya ama ben Brezilya'yı ilk açmak istiyorum ya. Nedense öyle hissettim. Sokrates seksen yedilik ama lan Brezilya yok mu başka oyuncu? Bir ton oyuncu var ya. Ulan bari midi çıksaydı Sokrates'in ya. Ya çok sevdiğim bir kart. Gerçek hayatta da çok sevdiğim bir kart da. Ah. Ya Brezilya of, Carlos falan çıksaydı bari ya. Ne bileyim Kaka'sı var, Pele'si var, Garrincha'sı var ya.
Evet, hızlı noktaladık. Yani ama şey yaşasam ölürdüm büyük ihtimalle kalp krizinden. Bütün büyük ülkelere bakıp sonra Brezilya'ya gidip Brezilya'da Baby Sokrates'i görsem ağlardım herhalde. Yani şimdi ucuz bir kart bayağı. Bayağı da değilmiş. dört yüz bin civarlarında. Şimdi şöyle bir bakalım. Ya bir doksan iki boyu var. beş skill move dört weak foot. Ben bunu santrafor oynatıyordum ama seksen dokuzunu santrafor oynatıyordum. Güzel kart aslında da. Ya kartı nereye koyacağınızı bilemiyorsunuz. Gerçekten nereye koyacağını bilemiyorsun kartı. dört, ya üçlü orta sahaya dönüp onu oynatır mıyım diye düşünüyorum da sanmıyorum ya. İlk on bire girmesi zor gözüküyor. Sadece dengesi kötü. Diğer her şey güzel. Çok hızlı da değil ama <clears throat> savunması olmadığı için onu nasıl oynatabilirim bilmiyorum. İyice bir de yavaşlayacak takım. Hem Sokrates'i hem Del Piero'yu koyarsak takım iyice yavaşlayacak gibi hissediyorum. Yani çok emin değilim ama ya kullanılabilir bir oyuncu kesinlikle. Çok da sevdiğim bir oyuncu. İkonik bir oyuncu olduğu için koyabilirim ya. Sevdiğim oyuncuları ikon biri yaptığım için koyabilirim aslında. Şeye de yeşil bağ vermesi de güzel aslında. <clears throat> Diego Carlos'a. Yani galiba kullanacağım ya. Bir, biraz deneyeceğim. Ona bir şans vereceğim. Sokrates Brezilya ile birlikte şampiyonluğu hedeflediği seksen altı Dünya Kupası'na katıldı. Olağanüstü zekası ve bakmadan verdiği topuk paslarıyla tanınan Sokrates futbolda eşsiz bir doğal yetenekle oynuyordu. O turnuvada iki gol attı ve ikincisi Polonya'ya karşı gerilmeden kullandığı ikonik penaltı golüydü. <clears throat> Çeyrek finale yükselen Brezilya Fransa ile destansı mücadele verdi. Normal süresi bir biten maç penaltılara gitti ve kaybeden taraf Brezilya oldu. O Dünya Kupası ile ilgili harbiden Sokrates'in bütün takımın liderliğini yaptı ve takımı çok iyi yönettiği ile ilgili e, belgesel izlemiştim. Gayet önemli bir oyuncu. Çok büyük bir oyuncu. Keşke seksen dokuzda çıksaydı. O zaman kesin kullanırdım. Ama olsun. Çok da üzülmüyorum yani. Öyle kullanılmayacak bir adam değil en azından. İzlediğiniz için çok teşekkürler arkadaşlar. Diğer videoda görüşmek üzere ve son olarak iyi günler.